Kanguru ve bebeği Joey'e merhaba deyin. Bakın ne kadar şirinler. Gösteriden sonra Joey ile fotoğraf da çektirebileceksiniz.
Bir kanguru mu? Mar bu kanguruyu nereden buldu?
Annesi hayvan barınağında çalışıyor. Sanırım fuar için ondan izin alarak onu buraya getirdi.
Ama o muhteşem keseliyle rekabet edemem ki.
Layla, karate gösterin gerçekten bir harika.
Ya!
Karate. <laughs> Bayılacaklardır.
Bu harika bir gösteri. Oh, hayır. Bunun üstüne karate gösterisiyle çıkmayacağım. <sighs> Daha iyisini bulmalıyım. Peaches bunu hep yapabiliyor muydu?
<laughs> Büyü. <laughs> Hayır, yeni kaykay yeteneklerini yeni icadımızdan alıyor.
Bilgi aktarıcı bant. Beyni tarayıp öğrenilmiş yetenekleri alıcıya aktaran saç bantları. Bilgi aktarıcı bantlar Polly'nin kaykay yeteneklerini Peaches'a aktarıyor.
<laughs> Ve fuarda bunu göstereceğiz.
<gasps> Bekle, bu mükemmel. Antrenman partnerim olmanız için bilgi aktarıcı bantlarını birinize karate öğretmek için kullanabilirim. Daha heyecanlı. İnsanlar bunu çok beğenecektir.
Bu fena fikir değil.
Shani, karate öğrenmek ister misin?
Müfredat dışına çıkmanın çok faydası olur.
İşte başlıyoruz. <laughs>
Karate biliyorum.
Göster. Harika! Bildiğim hareketlerin hepsini biliyorsun. O kangurudan daha yetenekli olduğumu görecekler.
Gösteride hatırlamak için karateyi beynime aktaracağım. Bilgi aktarıcı bantlar harika ama sanırım karate gösterisi için biraz garip görünüyorlar.
<laughs> Oh, böyle demene sevindim. Yapalım şunu. Gösteri zamanı.
Oo, merhaba kanguru. Fuarda aşçılık yeteneklerimi sergileyeceğim. Ama ondan önce fotoğraf çekilelim mi? Bu harika görünecek. Yeteneğim.
Bu inanılmazdı kızlar.
Hey Nick! Yapışkan bir şeyle kaplı yerde yatmak mı yeteneğin?
Hayır, parlak gözleri olan kontrolden çıkmış bir kanguru pastamı mahvetti. Bu bir harikaydı.
Acaba bu şey...
Elbette öyle Layla.
Tüm öğrenciler lütfen paylaşım fuarı için yeteneklerinizle sıraya girin. Yeteneklerinize bir şey olmamasına dikkat edin. Teşekkürler.
Nerede bu kanguru? Ne?
Geri çekilin kızlar. Bırakın üstad halletsin. Bütün hamlelerimi biliyor. Peki kuyruk hamlesi onundu.
Kanguruyu durdurun.
Merhaba millet. Paylaşım fuarına geç mi kaldım? <gasps> Pinyatam.
Kanguru kaçıp gitti.
Merhaba millet. Fuara geç mi kaldım? Hayır. Pinyatam. Neden?
Kazayla başka bir şey daha mahvetmeden o karateci kanguruyu durdurmalıyız.
Burada Littleton Parkı'nda Açık Hava Cam Müzesi'nin açılışı için bulunuyoruz. Heyecanlı ve oldukça kırılgan cam dünyasını kutluyoruz.
Tabii ya. Kanguru bilgi aktarıcı bandıyla Layla'nın karate yeteneklerini almış. Uygulamaya geçip bir çözüm üretmemiz gerekiyor.
Küçülme gücü. Ha!
Tamam Polly. Alıcı bilgi aktarıcı bant hala menzilde. Fikrin var mı?
Alıcının kutbunu tersine çevirebilirim. Böylece kangurunun kafasındaki karate çıkıp Layla'nınkine döner.
İşe yarayabilir. Bunu bir deneyelim hadi.
Hazır oraya gitmişken saçımda sürekli kabaran bir kısım var. Bunun için bir şey yapabilir misin?
Layla, odaklan.
İşte başlıyoruz.
Ha?
Layla?
Aa, büyü olamaz.
Şimdi bir karateci kangurumuz ve Layla kangurumuz oldu.
Pinyatam üzücü şekilde yok olduğundan bu yedek yeteneğim. Bu sürede hareketsiz kaldığınız için teşekkür ederim.
Kanguru kız geliyor. Affedersiniz.
Aa, pes ediyorum.
Hadi Layla, bırak da şunu değiştireyim.
Hayır Polly.
Ha?
Şimdi iki bandı da aynı anda kapatmalıyız. Yoksa Layla tamamen kanguru olarak kalabilir.
Bak orada durdu.
Peki ne arıyor o?
Bebek Joey. Annesini arıyor olmalı.
Bu bana bir fikir verdi. Çabuk parka gidelim. Şimdi Polly. Hemen düğmeye bas.
Olamaz, başım ağrıyor. Bacaklarım çok yorulmuş. <gasps> Cam müzesi açıldı mı?
Tamam, Layla tekrar kendi oldu. Ve kanguru güvende. Bugünlük ara verebiliriz.
Paylaşım fuarında gösteri yapmayacak mıydım?
Oh, az daha unutuyordum.
Ama kaykay yapan Peaches bugün gördüklerimizden sonra o kadar da efsanevi olmayabilir. Böylesi çok daha iyi.
Evet, bugün köpek usta oldu.
Littleton Ortaokulu sınıf başkanı seçilirsem ne mi yapacağım şey? Aslında amacım basit. Sincapları spor salonundan çıkarmak. Doğru, sincaplar spor salonuna ilk yuva yaptıklarında şirindi ama aylar oldu ve spor salonunu geri almalıyız. Ben Polly Pocket. Bana atacağınız oy sincapsız salon demek.
Ve kesik.
Çok iyiydi Polly. Kazandığımda salonu geri almak harika olacak.
Kazanırsa sınıf başkanlığı anketlerinde şu anda oldukça geride.
Ne? Kimin gerisinde?
Çok doğru. Margot'a bir oy, kedi Breadstick'e bir oy demek. Ve Breadstick aleyhine oy kullanmak istemezsiniz, değil mi?
Bu dahice bir kampanya.
Durun, kedinin adı Breadstick miymiş?
Durun, kedin olması sınıf başkanlığına aday olmak için yetmez. Sonunda öğretmenler odasında yakar top oynamayı bırakmak için kazanmak istiyorum.
Polly, dinle. Kedi Breadstick gibi büyük bir şeylerle rekabet edeceksek şaşırtma faktörümüz olmalı. Littleton öğrencilerine sana oy verdirecek bir şey. Kütüphanedeki kertenkeleleri çıkarmaya sonra odaklanırız.
Spor salonundaki sincaplar.
En azından malzemeleri iyi kullanıyorlar.
Hadi Polly, şaşırtmayı kabul
Tamam, sincap sorununu çözecekse varım ben. Bir şaşırtma faktörü bulalım.
Laboratuvara! Tamam Shani. <laughs> Elimizde ne var?
Tüm Pocket dünyalarına açılan bir portal üretebildim.
Harika Shani. Bakalım hangisinde bize göre bir şaşırtma faktörü var? Şeker Pocket dünyası hayır. Disco Pocket dünyası hayır. Boynuzlu at Pocket dünyası, şekerleme Pocket dünyası hayır.
Bekle, boynuzlu at Pocket dünyası mı dedin? Yürüyen en sihirli, mükemmel, görkemli canlılar mı yani? Oraya gitmeliyiz. Lütfen, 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 lütfen.
Bu bir şaşırtma faktörü. <laughs> Margot'un kedisi olabilir. Ama bizim boynuzlu atımız olacak. İşte
İşte başlıyoruz.
Başlıyoruz.
başlıyoruz. Vay canına.
İnanılmaz işe yaradı.
Ah, vay canına. İşte.
Merhaba.
İnsanlar. İnsanları görmek çok güzel.
Harika.
Adım Cassiopeia ama tüm dostlarım bana Cassie der.
<laughs> Harika bir isim, harika tanıtım. Ben Layla, bu Shani ve bu da geleceğin sınıf başkanı Polly Pocket.
Yelen gerçekten bulutlardan mı? Boynuzun hep böyle parlar mı? Gözyaşların sahiden renkli sakızlı şeker mi? Pardon, çok fazla soru sordum.
Hiç de bile. Boynuzlu atlar yardımseverdir.
Hazır konu açılmışken... Peki plan nedir Layla?
Şimdi Polly, mesajı yayacağız.
Unutmayın, benim için bir oy sincapsız.
Polly'e oy verin, boynuz atı var.
Aa, merhaba, merhaba millet.
Hayır, bana oy verin ve Breadstick'e. Ve ben su çeşmelerinden dondurma akıtacağım.
Dondurma çeşmelerimi. <laughs> Hadi ama bu mümkün değil Margot.
Tabii ki mümkün.
Aa, dur Cassie, sihirli insanların istediklerini yapamazsın, tamam mı?
<laughs> Tabii ki yaparım Polly. Çok kolay, izle.
Vay, evet. Aa, olamaz, bu pek iyi bir fikir olmayabilir.
Aha, bu bulduğumuz en iyi fikir. Tamam çocuklar, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bu hevesi anketlerde Göstermeyi unutmayın.
Çok doğru. Sınıf başkanı seçilirsem sincapları salondan çıkarabileceğime eminim. Bana bir oy, sincapsız bir salona oy demek.
Ve daha önemlisi Polly'e bir oy, boynuzlu at Cassiopeia'ya da bir oy demek. Ah, desteğiniz için teşekkür ederiz. Sizi görmek güzeldi. <laughs> Muhteşem. Ah, son anketlere göre Margot ve kedinin oldukça önündeyiz.
Polly, şirin bir hayvanla ortaya çıkıp öğrencilerine istediklerini vaat edemezsin.
Breadstick'le yaptığın bu değil miydi?
Hayır, Breadstick başkanlık kampanyamın önemli bir parçası. Ve kampanyam hep Breadstick'le ilgili oldu. Boynuzlu atının spor salonundaki sincaplarla ne ilgisi var? Heh.
<laughs> Elveda Breadstick.
Ha, ama Margot haklı sayılır. Kesi harika ama okul için yapmak istediğim tek şeye bir faydası yok. Kesi, sincapların çıkmasına yardım eder misin?
Hayır. Üzgünüm Polly. Boynuzlu at sihri diğer canlılara yapmak istemedikleri bir şey yaptıramaz. Ama tek tip kıyafetler verebilirim.
Sincap sorununu çözmenin en iyi yolu hala başkanlığı kazanmak. Onu kazanmanın en iyi yolu da Cassie. <laughs> Gidip sohbet edelim.
Aa. Ha? <laughs> Oh.
Polly, sınıf başkanlığı için yarışman çok eğlenceli.
En sihirli yanı mı ne? Bu anket rakamları. Hiç böyle popüler olmamıştık.
Ha, sence en başta başkanlık seçimine neden girdiğimi gözden kaçırmıyor muyuz yani? Öğrenciler Kesi'den sihirli şeyler almanın tadını çıkarırken sincapların spor salonunda keyfi yerinde.
Aa, bu hiç doğru değil.
Ah, şimdi anladın mı? Kesi, yaptığın her şey için teşekkür ederim ama sanırım seni evine götürmeliyiz.
Sen benden gitmemi mi istiyorsun?
<gasps> Boynuzlu atların gözyaşları renkli sakız şeker.
<laughs> Polly, kampanya müdürün olarak söylemeliyim ki bu çok kötü bir fikir. <laughs> Cassie bize lazım.
Ayrıca o bir boynuzlu at. O harika.
Shani, Layla, sorun değil. İnsanlara yardım etmeyi severim ama Polly'nin artık yardıma ihtiyacı yok. Bu tek başına yapması gereken bir şey ve ben Cassiopeia buna saygı duyarım.
Aa, vay. Teşekkür ederim Cassie.
Hoşça kal Layla. Hoşça kal Shani.
Vedaları bile sihirli.
Sınıf başkanlığı için son münazara başlamak üzere. Tüm öğrenciler yerini alsın lütfen.
Shani, sorun değil. Çok yakında Cassie'yi yine göreceğiz. Söz veriyorum.
Kızlar, az önce Margot ve Breadstick'in yarıştan çekildiğini duydum.
Aa, bu tuhaf. Peki kiminle münazara yapacağım?
Merhaba Polly. Herkese yardım edebilmek için sınıf başkanlığına aday oldum. Bu çok eğlenceli olacak.
Peki, bu anketler de bize zarar verebilir.